Merhabalar dostlar, Grand R P'den karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tam beş yüz G C ile yeni gelen Rare Lottery Ticket'ı açacağım. Bundan tam elli tane açacağım arkadaşlar. elli tanesinden inşallah bir şey çıkar. Peki bundan açtığım zaman neler çıkıyor? Hemen şöyle check out the prizes bakalım. Bu arabalardan birini çıkartmaya çalışacağız. Burada en çok istediğim arkadaşlar şu en başta B M W var. Veya şu Mercedes. Bu var galiba bende ya. Şu yukarıdaki. Şurada spor arabalar var. Şurada yine bir B M W var. Şurada eski klasik bir araba var. Onu da istiyorum aslında. Böyle sanki Mafya bir oyunu vardı ya. Mafya bir oyundaki veya Godfather filmindeki arabalar gibi. Eski bin dokuz yüz otuzlara ait bir araba bu. O konsepte yani. Neyse, bunlardan herhangi bir tanesi arkadaşlar çıkartırsam aileye hediye edeceğim. Yani arabayı siz de kullanabileceksiniz. Benim bunu açmamın size de faydası olacak. Hani kendi kendime sırf kendimi eğlendirmek için açmış olmayacağım. Aslında sizler için açmış olacağım. Burada araba çıksın ki aileye koyayım, size vereyim, siz de kullanın diye. Şimdi biz ne yapmıştık arkadaşlar? Bir önceki videoda, yani dünkü videoda normal ticket açmıştık. Yani şunu açmıştık bakın. Bunu regular lottery ticket. Hatta bundan bir tane açacağım. Farkı ne? Bunu direkt gidip dükkandan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan çıkma ihtimali çok düşük. Bundan genelde çıkmıyor. Ben dün elli tane açtım, çıkmadı mesela. Bunun şeylerine bakalım, ödüllerine. Aslında buradaki arabalar daha güzel. Çünkü buradaki arabalar grafitili falan daha güzel ama buradan çıkmıyor arkadaşlar. Yani çok düşük. Bunu da sonra deneriz. Anladınız değil mi? Okey. Bu arada arkadaşlar bugün zaten biliyorsunuz herkes oyunda olsun lütfen. Bugün yedi saat ve üzeri oynayanlar arasından on kişi tam elli G C alacak arkadaşlar. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler. O yüzden nasıl kayıt oluyorsunuz, nasıl geliyorsunuz son kez bir daha gösterelim. Ondan sonra açılıma başlayalım şu yeni Rare Lottery Ticket'a. Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta yüz yetmiş beş G C ve bir buçuk milyon dolarlık çekilişe katılıyor. Evet, elli tane alıyorum. Tam beş yüz G C arkadaşlar. beş yüz G C harcadım. Şans dileyin. Açtık. Kanat verecek galiba. Lütfen kanat ver bari. Maskeyi verme. Ne veriyorsun? Aman avradını ya. Ne yapacağız abi bu halkayı ya? Uf. on bin dolar. Yapma bana normal şeyler gibi verme. Normal Ledger. Normal lottery ticket ödüllerini veriyorsun şu an bana. Yağmur gibi G C harcıyoruz burada ya. Dayı yapma ya. Şu bu arada envanterimizi biraz boşaltalım arkadaşlar. Şimdi gelecek olan ödüller yoksa alamayacağız buraya. <clears throat> Neyse. Sonra gidip şeyden alırız ya, tamam. Sonra gidip Kargodan alırız. Devam edelim. Kaç? yirmi beş bin dolar. Ya şu an çok kötü gidiyor ya. Ya şu an bildiğin regular ticket line'ı gidiyor ya. <clears throat> Kanat. Fazladan bir kanat gördük. Bu ne? Katana. Kanat. Evet, kanat verecek. Verdiği kanat inşallah büyüktür. Bir bakayım. Büyük mü? Küçücük kanat verme. Aa, büyükmüş lan. Güzel. İlk defa büyük bir kanadım oldu ha. Dur bakayım şöyle. İlk defa büyük bir kanadım oldu. Gece parlıyor mu acaba bu karanlıkta? Şu an gece olmadığı için bilemiyoruz. Devam. Kullanma ama güzel diyorum ama kullanma. Bu ne abi? Boş mu bu? Bu ne oğlum? Evet, baga girdi. Ne verecek bakalım, çok merak ediyorum. Ne verdi? Allah aşkına ne verdin bana? Gecem boşuna mı gitti? Oyunda şu an öyle bir lag var ki. Araba bakıyorum, belki araba vermiştir. Zaten bu gösterdiği ikinci arabaya benzemiyor arkadaşlar. Bu yok bizde. Ya varmış anconu. iki yüz elli bin dolar ha. Hele şükür güzel bir para geldi. iki yüz elli bin dolar aldık. Harcadığımız G C'nin yanında iki yüz elli bin dolar ne ki abi? Bu ne şimdi? Ne bu? Balık şeyi gibi. beş bin dolar. Püh, Allah seni. Devam. Maske. Berbat bir maske. Berbat bir maske. kırk tane kaldı. elli K alacağız büyük ihtimal burada. Evet, elli K. Yani en azından <laughs> üç milyon dolar falan alsaydık. Ya beş yüz G C var ya, ne sandıklar açardım ya. beş yüz G C ne sandıklar açardım, ne paralar alırdım. beş yüz G C'ye şöyle söyleyeyim size. yüz G C üç milyon dolar alıyorduk. üç, altı, dokuz, on, on beş milyon dolar alırdık en az. Direkt para alsam beş yüz G C ile on beş milyon dolar para alırdım abi. altmış milyon, yetmiş milyon dolar yakın para vardı, seksen beş olurdu. Ah, çıktı mı? Dur bakayım. Ulan bir sevindim. Allah kahretsin ya. Yine on K. Eğer bugün bundan çıkartamazsam daha bunu açmayacağım. Siz de görmüş olursunuz hem. Hani bunu almaya hevesliyseniz şimdi benden ders alırsınız. Kelebek şeyi çıktı. Ben kelebek miyim? Al onu git babana tak. otuz dört tane kaldı. İzleyenler için heyecanlı, benim için kanser verici bir olay şu an. Gecelerim boşa gidiyor. Gecelerim boşa gidiyor. Bu ne abi? beş yüz K. Lütfen beş yüz K'yı ver bari. Allah seni bildiği gibi yapmasın. Bu ne, örümcek mi? Allah belanı seni örümcek gibi. Örümcek, ne yapacağım ben örümceği ya? Hayvan çiftliğim var bende. Kafese mi koyacağım örümcekleri? beş K verdi. Gerildim abi. Vallahi gerildim. beş yüz K'yı verseydim bari dayı, biraz paramız olsaydı be. on K, aman K, aman.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, elli K. elli K'yı ver bari lan. Evet, elli K çok güzel para. elli K'ya tama eder olduk. Kanat verdiğini. Bu kadar kanadı ne yapacağım ben? Hepsi duracak şeydi. Heh, yüz K verecek galiba. Evet, yüz K verdi. Araba çıkmıyor artık, paranın derdine düştüm. beş yüz G C'den ne kadar zarardan kurtarırsak kârdır. Verdiği şeye bak. En sonunda araba vardı. on K. Çok düşük ihtimal. Niye bu kadar düşük ya? Ben bu beş yüz G C'yi harcadığım zaman buradan bir tane araba çıkartmam lazım abi. Bak güzel klasik araba ama çıkmadı. Knight Online'da item basmanın şansı gibi düşük mü buradaki rate oranları da ben anlamadım ki. yirmi üç adet kaldı. Çıkartamayacağız galiba. Berbat bir tişört. Berbat, hiçbir zaman giymeyeceğim bir tişört. beş K. Boyuna beş K, on K verip duruyor. Şuraya bak. Şaka gibi ya. Son yirmi bir adet. Kanat verme artık. Her yerim kanat oldu. Koltuk altımdan bile kanat çıkacak artık. Gözüm içinden kanat çıkacak artık. Ya beş K verdiğin Allah'ım ya Rabbim ya. Lan yeter artık, beş K verme lan. Adidas şey çıktı. Belki bu kullanılır Adidas olduğu için. Yine kanat. Para. Satılmıyor da. Satılabilse şuradan çıkan ürünler en azından satardık. yirmi beş K. Son on altı. Bu ne abi? Lego. Omzumuza takacağız herhalde bunu. Omzumuza takacağız. Para kaç? Yine beş K. Allah Allah. Ya ve la kuvvet ya. beş yüz K ver. elli K. elli. beş yüz K var orada. Gitti elli K verdi. Level dört. Maske verdi bize. Çantayı da vermedi orada. Son on. Yine kanat. Totem mi yapsak? Ne yapsak? Allah Allah. on tane. Ne totemi yapsak ya? San Andreas kutusunu açıp kapatayım. İçinden de kitapçıklar düşüyor. Ah, kaç, kaçtık işte yeter. Belki uğurlu gelir San Andreas. on K. Olmadı. Geri kalan hepsinde ayrı bir totem deneyeceğim. Bir de tükürük totemi deneyelim. Puh! Babanın bıyığını. Totem ters tepti. Çıkan şeye bak. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Nasıl bir maske böyle?
elli K verecek buradan. Son altı adet kaldı. Aa, buradan da on K verdi. Çıkartamadık. Ya ben beş yüz G C ile bile çıkartamadıysam arkadaşlar bunu açmayın. Vallahi G C'nize sıkıntı olabilir. Ya, ya da çok şanslı olmanız lazım. Benim şansım hiç yaver gitmedi. Şu beş yüz G C açıp şundan bir şey çıkartamamak yani. Bunun yerine gidip o beş yüz on beş milyon dolara var ya, bin tane şey alırdım herhalde. Regular ticket normalden alırdım bin tane. Çıkan şeylere bak ya. Vallahi sinir oldum ya. Son bir. Çöp oldu ya. Şuraya bak ya. Allah kahretsin seni. Evet, çıkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gözünüzün önünde açtım. yüz G C'm kalmış. En azından gideyim ona para alayım. Sandık mandık da açmayayım. En azından param olsun biraz. yüz G C üç milyon dolar. Heh. Biraz gözümüz para görsün. otuz üç milyon dolarım oldu. otuz sekiz milyon dolar. otuz, altmış, yetmiş bir milyon dolar param var. Şunu bir türlü yüz milyon dolar yapamadık. Yani beş yüz G C'den bir tane çıkmaması çok beni aşırı hayal kırıklığına uğrattı. Belki orada şansımı çok harcadım ya. Regular açalım lan bir de. elli tane de Regular açacağım üstüne şimdi. Sinir oldum. Hani şey düşünüyorum belki üst üste üst üste çıkma diye. Belki oyunda bir şans yani mantığı şöyle çalışıyordur. Hani üst üste çıkmayınca şeyden verir belki bu sefer. Bak buradan yetmiş beş K çıktı mesela. Regular'dan. Halbuki bunun bir tanesi on K. Regular daha iyi abi, gidin Regular alın ya. Vallahi gidin Regular alın. Açayım. yüz elli tane kalana kadar açayım arkadaşlar bunda. yüz elli tane kalana kadar. kırk tane. Biraz video uzayacak, kusura bakmayın. Herkes zaten Grand Rp şu an bunu açıyor. beş K verecek. Hani sırf bunun peşinde. Normalde açmayacaktım da orada hiç çıkmayınca dedim belki şansımız burada şey olur. Öyle bir algoritma vardır belki. Hani şöyle bir yazılım vardır belki. yüz kere çıkmayınca bir kere <laughs> garanti çıkar falan diye. Bir de diğerinin garanti price'ı neydi abi? Verdim o arabayı bize. yüz elli tane açma. Bari elli tane açınca şunu aşağıdakini verseydi garanti ödülü. yüz elli kere açmayı istiyor yine burada da. Aşağıdakini de vermedi şerefsiz. Devam biz Regular'dan. Regular'dan devam. Şunu alttakini yüz yapalım en azından. Bir sonraki videoda elli tane daha açarım. Alttaki en azından garanti arabayı alırız abi. Bu yüz elli tane açılıp yüz elli tane açınca aşağıdaki arabayı garanti veriyor. O da hani çok müthiş bir araba değil ama. Normal. Ya hadi arkadaş gördük daha. Haydi. yüz seksen altı. Son yirmi beş tane daha açacağım. Evet. Sandık kasa verdi. beş tane verdi bundan.
Onlar da şeye gitti. Post office'e gitti. Ya gördüm gördüm haydi. Şunu hızlı açmanın gelmesi lazım buna. Keşke bunun hızlı açma şeyini yapsalardı bunun. Son yirmi üç. beş K, beş K, beş K verecek. Şurada bak, şu arabayı versen abi beş K vereceğim. Bir araba çıkartamadım. Buna aileye bir araba kazandıracaktım ya. beş K. yirmi beş K. Belki de bugün bundan var ya bin tane falan açan vardır ha. Yorulmayan açsın abi. Yorulmuyorsanız. Bunlar fazla, bu fazla değil. Bunun tanesi on K. Bunu G C ile almanıza gerek kalmıyor işte. Bunu direkt gösterdim önceki videolarda da. Gidip direkt marketten on K'ya alabiliyoruz. Evet, yine bir şey çıkmadı. Son on yedi adet daha açıyorum. Ondan sonra dediğim gibi bir sonraki videoda elli tane açıp şu arka aşağıdaki en azından garanti arabayı almış olurum. Yani şeyin, e, diğerinin garanti arabasını almak için harcamam abi. yüz tane daha. bin G C eder. Gerek yok. Aç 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 aç. Son on üç adet. iki K, iki K. Yani bugün toplamda yüz tane açmış oldum ya. yüz taneden çıkartamadık. Hadi yüz tane Register'dan çıksa çıkmasa bir şey demeyeceğim. Gördünüz yani beş yüz G C'lik olandan illa çıkması lazımdı ya. Çok moralim bozuldu. Son dokuz adet. Hadi abi buradan ver bir araba. Buradan bir araba ver. Arabanın burada kokusunu bile duyamadık. Kokusunu bile hissedemedik burada. Ucundan bile göremedik. Bir tane mine gösterdi. Ha, vehicle scanner verdi. Kullanmıyorum ki. Son altı. iki K, iki K. Son beş. beş yüz K vermez ki. Gider on K verir oradaki. Son dört. yetmiş beş K. En azından yetmiş beş K verdi burada. Nay, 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 nay. Ee, son iki. Vallahi bir araba çıkartamadık şu videoyu. Güzel yapamadık. Video boş geçmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Şunu ver mesela bari. En kötü onu ver bari. Evet, son açıyorum. Son arkadaşlar bu. iki yüz elli. Sonun sonu. <laughs> Son diye diye gideceğiz herhalde böyle ya. Sonun sonunun sonunun sonunu açıyorum şimdi. beş K.
Sonun sonunun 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 sonunu açıyorum şimdi. Evet, bu sondu artık. Yeter. Evet, çıkartamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyeceğiz de yani beş yüz G C'de gitti. Artık açmam o şeyi. Daha. Şunu açmam. G C'li aldığımızı. Bir bakayım, belki yanlış çizmişlerdir orada. Belki gelmiştir garaja araba maraba. Bakalım, bir umut. Bir umut. Bunlar benim hep eski arabalarım. Benefactor G dokuz yüz falan. Çıkmadı arkadaşlar. Sağlık olsun. Şimdi bir iki gün ara vereceğiz Grand R P'ye. Üst üste çok video paylaştım. Güncellemede umarım hoşunuza gitmiştir. Güncellemede dolu dolu yaşadık. Hepinizi bugün oynamaya davet ediyorum. Bugünün kazananlarını arkadaşlar çarşamba günü falan açıklarım büyük ihtimal. Bugün oyunda durun. Herkes en az yedi saat ve üzeri oynasın. Dediğim gibi aranızdan on kişiye tam elli G C vereceğiz arkadaşlar çekilişte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.